Yazıyoruz bir yazı. Aman tesettürünüze dikkat edin diyoruz. Hocam biraz da erkeklere söyle diyor. Faiz yemeyin, faiz haram. Sen de bankadan maaş alıyorsun ama diyor. Ya biz ne yapacağımızı şaşırdık artık ya. Kime ne anlatacağımızı şaşırdık yani. Karışma hocam diyor. Din diyor benim dinim. Benim işim ne? Onların istediği şu. İmamlar camiye gelsin. Bundan yetmiş yıl önce, seksen yıl önce olduğu gibi sadece namaz kıldırsınlar, cenaze yıkasınlar. Başka hiçbir şeye karışmasınlar. Onu yapmaya çalışıyorlar. Geçti kardeşim o günler. O günler elhamdülillah geçti. Allah Allah diye savaşan, bu toprakları kurtaran ordudan sonra Allahu Ekber demeyi yasakladılar bu ülkede. Geçti o günler. Artık din adamları her şeyde söz sahibi. Çünkü bu din denilen mesele, kurum, müessese hayatın her şeyine karışan bir şey. Hayatın şurasına karışsın, burasına karışmasın denecek bir şey değil.